9'a satılan mallar da var. Şimdi zaten para kazanmıyor ki. Yani anlayacağın bu iş öldü. Bu işi öldürüyorlar. Ama artık bu tüccarların her şey tüccarların eline geçti.
Tüccarlar eline gitmiş. Yani
Paralı adamların eline geçti. Devletimiz var olsun. Biz bir şey istemiyoruz.
Abi var olsun ama bu aracılara da bir el atsın ama. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abim hayırlı işleriniz olsun, hayırlı satışlarınız olsun inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sen de ayrıca hoş geldin abi.
Eyvallah abim, Allah razı olsun. Şimdi nereden geldik? Kaç hayvan getirdik?
Abi Kars'a geldik. Yaklaşık 80-90 tane mal getirdik. Görüyorsun hareket yok. İş yok. Hayırlısı Allah'tan diyelim. Başka bir şey değil mi?
Evet. 80 hayvan getirdik dedin abi.
Evet.
Şimdi hani satışlarımız nasıl? Hani 80 hayvandan kaçını satabildik?
Valla 50 tane satabildik. 35 tane malımız kalmış. Hayırlısıyla biter de ama piyasa yok. Ankara'da piyasa yok.
Yani Ankara'da şöyle de diyelim abi. Ankara'da mesela bu pazarda mı piyasa yok acaba? Yoksa diğerlerinde de gezdiniz mi?
Genelde yok.
Genelde yok.
Genelde yok.
Genelde yok. Hepsini arıyoruz. Telefonlaşıyoruz. Genelde yok.
Ankara'da ticaret dönmüyor yani.
Artık insanlar kesmiyor mu?
Dönmüyor.
Hani fiyat mı çok cazip geliyor, yüksek mi geliyor? Yani ortalama şu anda 17-18 lira istediğimiz hayvanlar 350 ile 360 kilo karkas et verecek hayvanlara şu anda 15'e 14'e düştük.
Evet.
Son zamanlarda zaten ölücüler geziyor, 12-13 lira veriyorlar. Et parası bile veren yoktur.
Ya bu ölücüler dediğiniz herkes şikayetçi o ölücülerden.
Ölücüler dediğimiz bir hafta, 3 gün, 5 gün kalanlar fırsatçılardır.
Yani onlar kendi kurban için mi şey yapıyor fırsatçı dediğini?
Kendi kurban için.
Kasaplar mesela alıp da satıp kesecek mi?
Yok yok. Kendi kurbanını almak için bekliyorlar yani ucuz alalım diye.
Hayır hayır, kasaplar falan değil. Biz ucuz alalım diye.
Şimdi şöyle diyorlar o zaman. Yani bu abimiz Kars'tan getirdi. Şimdi geri götürecek, masraf etmesin.
He.
Ben
Bunu 3 tane 5 tane malı kalmış, mecbur verecek diye.
Mecburiyete koşuyorlar abi.
ufak tefeğe bakmayıp verecek diyorlar.
Aynen öyle.
Evet.
Ya yazık günah abi ya.
Yazık işte ne diyor?
İşte bunu bilmiyorlar ki tabii bu insanlar ne şartlarla beslemiştir, ne şekil beslemiştir. Biz samanı yaklaşık kışın 1300-1400 bin liraya saman yedirdik. 105 bin lira, 110, 100 bin lira arası yem yedirdik. Ondan sonra arpayı 1600 lira, kepek 1400 lira. Bunları yedirdiklerimizi düşünmüyorlar. Adamlar diyor ki siz sanki babasının tarlasında ekip biçip getiriyorsunuz.
Sanki toplayıp alıp geldim yani.
Bunları düşünmüyorlar. Toplayıp alıp geliyorlar. Normalde zaten hayvanı buzayken biz yerinde alıyoruz 5,5-6 liraya. Bunun yaklaşık 4-4,5 lira da yiyor 5 bin lira. Maliyeti 11 lira. Biz de burada 13 lira falan çekiyoruz. Adamlar diyor ki 9 lira olmaz mı diyor. 8 lira olmaz mı? Yani bunun insanlarda israf kalmamış.
Ya 8'e 9'a satılan mallar da var. Şimdi zaten para kazanmıyor ki. Yani anlayacağın bu iş öldü. Bu işi öldürüyorlar.
Abi şimdi şöyle söyleyeyim. Bir ilerideki reyon perona geçtik.
Bir abimiz gerçekten hani şöyle söyleyeyim, tabiri yanlış olmasın, ağlayacaktı yani. Şöyle 3 peron kiralamış. Kırıkkale'den gelmiş, belki de tanışmışsınızdır da. Yani bir tane hayvan daha siftah yapamamış. Akşam aramış kamyonu, akşam gelecek, yükleyip geri götürecekmiş.
Ya zaten burada peron, zaten burada yer kiralaması zaten hayvan başı 500 milyon biliyor.
Külliyen zarar ya.
500 bin lira biliyor. 500 de araba maraba değil 1 milyon. Nasıl kazanacak söyle bana.
Ortalama burada 30 hayvan getirdin şartlarla doğuda 30 hayvan 30 başta yeri burada aldığın zaman ortalama 15 bin liradır. 5-6 bin lirada yer burada 20 bin lira, 10 bin lirada kamyon 30 bin lira. Yani 30 hayvana 30 bin lira biner.
Mal başı 1 lira biniyor direkt.
Buradaki mal başı 1 lira.
Mal başı 1 lira binecek abi, siz diyorsunuz ki bak bu kadar, biraz önce sen söyledin, şu kadar yem yiyor, bu kadarı aldık deyip.
Onu biz saymıyoruz.
Onu saymıyoruz.
Bak.
Sadece buradaki masrafı sayıyoruz.
Yok, onlar da saydığın zaman bunu da koyuyorsun üstüne.
Malı 6,5 milyara tanesini alırsan 6,5 milyar da yiyor. Buna emin ol yani.
Evet.
13.
Doğrudur.
13 lira. Bugün 13 liralık hayvanı biz burada 12 lira satamıyoruz.
Doğru. Doğru söylüyorsun abi.
Kendim gezmişimdir yani bayağı
Gezdim abi, evet.
Şimdi ortamda şöyle,
konuşmuşumdur. Hemen hemen herkes aynı konuşuyor.
Abi gerçekten çok şikayetçiler ya. Hani en başta da yem şeyini çok söylüyor.
Anladın mı? Yem 100 bin lira, 110 bin lira.
Bunu Tarım Bakanlığı'nın aslında yaratması lazım.
Arpa 1 milyon 800 lira alıyoruz. Saman olmuş 1 milyon, 1 milyon 850 lira, kışın saman 1300 bin lira.
şu anda bir sezondayız. Şu anda saman 800 bin lira.
800 bin lira.
Şu anda.
Allah havada değil ki bu böyle bir şey yok.
Altında kalkacak gibi değil. Bitti. Bu hayvan işi bitti.
Ha bunu Tarım Bakanımız sağ olsun.
Tarımı öldürüyorlar.
Bunu Tarım Bakanımız genellikle bu işi yani küçük besici, küçük üreticileri öldürüyor.
Hayvancılığı öldürüyorlar.
Köylüyü öldürüyor. Sadece şey diyor. Markalara veriyor, marketlere veriyor. Genellikle kendi çapındaki insanlara bu işi yaptırıyor. Tamam mı? 3000 5000 hayvan besleyen insanlara yaptırıyor.
Zengini zengin yapıyor demek.
Abi şöyle söyleyeyim o zaman. Yani bir tespit olarak söyleyeyim de yani yanlış olmasın, bu işi siz biliyorsunuz. Hani çocukluktan bu işin içindesiniz. İthal durmadığı sürece, ithal geldiği sürece
Ya bu sene bildiğim kadarıyla gelmedi.
Geliyor şu an
geliyor. Şu an hala
Şu anda geliyor.
bir ay sonra geliyor.
geliyor.
Şu anda geliyor.
İthal bitmediği sürece hayvancılık.
Ya gelse de fayda etmiyor.
Ya ben böyle bir de düşün.
Para etmiyor.
Bak bir de böyle düşün. Bir sene ithal gelmedi yani. Gelmek zorunda geldi.
Etli hayvan şu anda değil, zayıf geliyor.
Bir de düşün ithal gelseydi ne olacaktı?
İthal gelse daha ölürdü.
Gelecek sene bu iş öldü yani. 13 bin lira mal ettin hayvanı 9 bin lira 8'e satamayacaksın. Çünkü ithal geliyor ya.
Alamayacağız. Doğuda para girip mal alamayacağız. Burada sattığımız fiyata doğuda mal alamayacağız.
Sen ya ülkede bir şey yok biliyor musun?
İthal geliyor ya.
Ülkede bir huzur, bir şeylik yoktur. Yani bir denge yoktur. Ülkede denge gelmese doğuda biz hayvan alamıyoruz. Şu anda hayvan doğuda çifti 380 ile 400 kilo gelen hayvan 14-15 bin lira diyorlar.
Gebele! Bu neyle?
14-15 bin lira diyor. 15 bin lira, 14 bin lira o hayvan aldığı zaman 380 ile 400 kilo arası. Bunun 14'e alıyorsun. En kötü 8 lirada yediriyorsun. 22 lira. Zaten burada satamıyorsun 22 lira, 23 lira. Yani şu anda Ankara.
Abi şöyle söyleyeyim o zaman. Şimdi mesela örnek veriyorum. 500 kiloluk bir canlı hayvanımız.
Şimdi burada satamadık. Hani istediğimiz, örnek veriyorum 12 bin lira dedik, satamadık.
Evet.
Şimdi geri burada şey et balığı olsun veya hani büyük marketlere olsun veya hani memleketimize geri götürüp kasaba ete kestirdiğimiz zaman yine zarar ediyor musunuz yoksa hani maliyetini kurtarıyor musunuz?
Tabii.
Abi sen kurbanda çıkıyor.
Maliyeti zorlanıyor. Yani 9'a 10 bin lira oluyor.
Abi ucuz gidiyor.
Şu anda kurbana çıktığı için et 40 bin liraysa 35'e 36'ya düşer.
Anladın mı?
Orada bir de kasap da para kazanacak haliyle.
Et düşürüyor. Tabii kasap tabii ki haline kazanıyor.
Zaten kasap burada her şey kasap kazanıyor.
Asıl bak şimdi eskiden mesela asıyorum bir yerde 10 tane kasap varsa şimdi herkes kasap olmuş. Yani rantçılık asıl kasapta dönüyor. Niye dönüyor? Bugün pandemi vardı. Eti 40 bin liraya kadar kesime biraz çiftçiyi rahatlattılar. Ama ne oldu? Pandemi geçti. Bugün eti geri 34 bin liraya düşürdüler. Ne oldu? Bu çiftçiyi batırma durumuna getirdi. Yani yemi 100 bin liraya alıp işte saman geçen yıl balyanın
Yem parasına uğraşmıyor.
Eti düşüreceğine saman düşürsün, yemi düşürsün daha iyi olmaz mı mesela?
tanesi 5 lira 6 liraydı, şimdi 13-14 lira.
Alıyor.
Bunların yani maliyetleri iki katını da aştı.
Abi şimdi fiyatları bir alalım. Mesela bu hayvanımızın ırkı nedir? Kilosuna kadar gelir? Fiyatı nedir ortalama?
Bu hayvanın ırkı simental kırması. Bu simental. Şunlar montofon, Kars hayvanı. Bunların şu anda kilo kilo olarak 700 kilo 750 kilo arası gelir.
700-750 kilo arası.
700-750 kilo.
Karkas eti ne kadar çıkar?
Bu 380 kilo 400 kilo yakın eti var. %60 randımanlı mallar. Biz verdiğimiz gıdanın mesela onun emeğini alamıyoruz. Nasıl alamıyoruz? Bugün bu hayvanın en az 15-16 bin lira satılması gerekiyor. Ama 13,5'da verse, 14'te verse vereceğiz. Vermek zorundayız. Çünkü piyasa yok.
Evet.
Piyasa bu. Anlatabiliyor muyum?
Doğru söylüyorsun abi.
Piyasa bu. Bilmiyorum yani işin içinde çıkamıyoruz.
Abi gördüğünüz saman kilosu 1 milyon.
Biz kimseye de suç atamıyoruz. Kimseye de demiyoruz böyle olmuş, şöyle olmuş. Zaten devlet bizi duyuyor. Başka bir şey demiyoruz.
Doğru söylüyorsun. Yani bu hayvanlarımızın hangisini alırsa alsın 13.000 13.500 civarında mı?
Ya hangi mesela bunu mesela 13.700'e 13.800'e veririz. Şunu mesela 13.5'a falan ama değeri bu değil.
Değil, evet.
Mesela 17 bin lira, 16 bin lira satılacak ki biz orada biraz da olsa kazanmamız lazım.
Doğru.
Piyasa yok.
Bu işi devam etmesi için.
Ama sen yani en kötü elimden çıksın diyesinden son rakamımız bu diyorsun.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet.
Bak bu gördüğünüz saman kilosu 1 milyon lira. Bak bu saman 1 milyon lira. Şu yem de kilosu 1 milyon lira. Yemle saman kafa kafaya gidiyor. Üretici ne yapsın? Baş gelemiyor ki artık. Bu samanın kilosu 1 milyon aldığı zaman hayvan başı senelik hiç yemese 2 ton saman yer.
2 ton.
Tabi bedava alsan 2 ton 2 milyar biniyor otomatik. Sana samanda. Yem haricinde.
Yani şöyle söyleyeyim, hani şikayetçi oluyor besici arkadaşlarımız, besici abilerimiz. Hani
Bize yardımcı olmuyorlar. Samanı doğuda 1 milyon aldığı zaman kaç hayvan yetecek bir ton saman? Bir güne yetiyor.
doğru, doğru.
Bir ton saman 1 milyar olmuş.
Doğru söylüyorsun abi. Yani bunu devletin bir çözüm bulması lazım.
Üretici tüketiyorlar artık.
Ya devlet de önünü geçemiyor.
Bitiriyorlar. Şimdi çoğu fırsatçıların eline geçmiş.
Şimdi böyle diyelim. Bugün her şey devlete suç atamazsın.
Devletin ne suçu var?
Ya bu adam artık bu tüccarların her şey tüccarların eline geçti.
Tüccarların eline gitmiş. Yani köyün eline çıkıyor yavaş yavaş.
Paralı adamların eline geçti. Bu devlete biz bir şey diyemeyiz.
Doğru söylüyorsun abi.
Devlet ne güzel bir test. Bak görüyor musun? Türkiye'nin hiçbir yerinde böyle bir teşkilat yok. Sağ olsun tabii sağ olsun yapmış.
Tesis yok.
Devlet eline geleni zaten yapıyor.
Yapıyor. Hep fırsatçıların eline girmiş.
Kim ne derse desin. Bu iş adamları. Çünkü adam hayvancılık nedir bilmiyor, o almış. O saman işi yapıyor.
O almış, tüm almış, kendi üretiyor.
Yem nedir bilmiyor, o yapıyor. Hayvan nedir bilmiyor, o yapıyor. Onun için ne oluyor? Denge kaybediyorlar.
Doğru.
Denge kayboluyor.
Doğru söylüyorsun abi.
Anlatabiliyor muyum?
Abi inşallah çözüm olur. Yine de o zaman devletimizden isteğimiz olsun.
İnşallah.
Eğer buradan devlet yetkililerimizi izlerse şöyle bir isteğimiz olsun.
Ben böyle istiyorum. Devletimiz var olsun. Biz bir şey istemiyoruz.
Abi var olsun ama bu aracılara da bir el atsın ama.
Atacak. Onlar biliyor.
Atacak. O da zamanla.
Onlar bekliyor. Onlar zamanını biliyor.
O da zaman. Onlar zamanı biliyor. Onlar ne yapacağını iyi biliyorlar.
Onlar bekliyor.
İnşallah diyelim.
Ha.
Hangisi hayvancılıkla uğraşırsa, tarım işiyle uğraşırsa devlet biliyor hepsini.
Türkiye'de kim ne yapıyor devlet biliyor.
Devlet biliyor hepsini.
Devlet ayda senede bir kere kendini insanoğluna gösterir. Onlara da gösterir kendini. Allah'ın izniyle.
İnşallah diyelim abi.
Ya.
Hayırlı satışlarınız olsun. Var mı söylemek istediğiniz son bir şey?
Sağ ol. Allah razı olsun. Teşekkür ederim size.
Eyvallah. Sizin sesiniz olmaya çalışıyoruz.
TV'nize teşekkür ederim. Sağ olasın.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Buraya kadar geldiğiniz için, sesimizi duyurmak için size çok teşekkür ederim.
Eyvallah Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun.